Bu tip sorularda verilen doğruları hizasına uzatarak kolaylıkla iç ters olma durumunu, yöndeş olma durumunu görebiliriz. Buradan 3 doğru da birbirine paralel olduğuna göre ben bunların üçüne de paralel bir doğru çiziyorum şuradan. Bu doğru üçüne de paralel olsun. Şimdi burası 120 derece olduğuna göre şurası ne olur? Şu ikisinin toplamı 180 olacağından dolayı burası 60 derece olur. Niye? Şöyle bir kural var. Eğer bunların ikisi birbirine paralelse şu açıyla şu açının toplamı her zaman 180 dereceyi verir. Burası 60 derece olduğuna göre D2, D3 paraleldi. Çizmiş olduğum doğru da bunlara paralel. Haliyle 4A ne olur buradan? 60 olur. A buradan 15 olur. A'mız 15 ise şuranın değeri 75 olur. Buraya 75 ise yöndeş olacağından dolayı bakınız. Şu açıyla şu açı yöndeş açılardır. Şunlar birbirine eşit olur. Burası da 75 derece. Bakınız burada bir Z harfi çizebiliriz. Z harfi. Z harfinde nedir? Her zaman şu açıyla şu açı birbirine eşittir. O zaman burası 75 derece. Bir doğru açı 180 derece olacağı için 3B buradan ne olur? 105 olur. B eşittir 35 derecedir. Yine çizgileri uzatarak rahatlıkla yapabileceğimiz bir soru. Buradan AB'yi şöyle devam ettirelim. AB'yi şöyle devam ettirelim. Şimdi şu açıyla 25'in toplamı bize 90'ı verir. Neden? Şöyle bir kural var. Şu ikisinin toplamı eğer bunlar paralelse şuraya da y diyelim. Şu açıyı verir. X artı y'yi verir. Şimdi burası 90 olduğuna göre A ne olur buradan? 90'dan 25'i çıkarırsanız 65 derece olur. Burası 65 derece ise burası da 65 derecedir. Bu x açısı nedir? Bakın o şekli buraya taşıyorum tekrar. Burasını biz 65 derece bulmuştuk. Şu kısmı buraya taşıdım. Rahatlıkla göreyim diye. Burası da 75 derece. 70 derece pardon. Şurası ne olur? İkisinin toplamı. Çünkü bir üçgende iki tane iç açının toplamı diğer açının dış açısını verir. 135 derecedir. 135 derece.
Evet, burada da şu CE'yi uzatalım şöyle. Tabi farklı şekillerde yapılabilir. Benim soru çözerken aklıma gelen ilk yöntem bu. Şimdi 25 şurayı bulabiliriz. Niye? Şurada bakınız şöyle bir üçgen var. Bu üçgende şu iç açıya ait dış açı ikisinin toplamıdır. 100 derecedir şurası. Şurası kaç derece olur? 30 derece olduğuna göre burası da 150 derece olacaktır. Yine şöyle bir kural var. Eğer bunların ikisi paralelse şunların toplamı, şöyle düzeltelim. A, B, C açılarının toplamı 360 derecedir. Buradaki çizgi sayısı kadar 180 vardır. 1, 2, 2 tane çizgi olduğu için 2 tane 180, o da eşittir 360 derecedir. Şimdi x 150 ve 100 toplamı 360 olacağından zaten 150 ile 100'ün toplamı 250 olur. Buradan 360 x eşittir 110 olur. Burada da BC ile DE'yi birleştirelim. Şurada bir arada bir üçgen oluşturalım. Şimdi şurası ne olur? Yine az önceki vermiş olduğum şu kurala göre şu ikisinin toplamı şurayı verir. 5x. Şuraları rahatlıkla bulabiliriz. 110, 140 olduğundan burası 40 derece. Burası 50 derece. Üçgenin iç açıları toplam 180 derece olduğundan 5x artı 90, 50 ile 40'ı topladık. 180. Burası da 90 olacak. 5x eğer 90 sa neyin 5 katı 90'dır? 18'in. Buradan cevap D. Burada da şu kuralı kullanalım. Sağa bakan açıların toplamı her zaman sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşittir. Bunların toplamına eşittir. Şimdi buradan devam edelim. Sağa bakan açıların toplamı nedir? Dar açıların toplamı 130. 50 ile neyi topladım ben burada? 80'i topladım. Sağa bakan açılar, dar açılar ne? Buraya x diyelim. 60 artı x eşittir 130 olur. Buradan x eşittir 70. 70, x 70 ise burası ne olur? 110 olmak zorunda. Ceyhan.
Evet, burada da AB'yi şöyle uzatalım. Bunu neden uzatıyorum? Çünkü DE ile BA paralel dediğine göre bunun uzantısına da bu ne olur? Paralel olur. Burası C ise şurası ne olur? Yöndeş olduğundan dolayı C olur. C ile B eksi 5'in toplamı, C ile B eksi 5'in toplamı şu A artı 10'u verir. Çünkü burası şu açının dış açısı. Bir üçgende iki tane iç açının toplamı diğer açının dış açısını verir. Buradan ışıkları incelersek buna uygun olan hangisi? B artı şurayı C artı B diyelim. Eksi 5'i bu tarafa atarsak A artı 15. Çünkü buradaki eksi 5 bu tarafa ne olarak geçti? Artı 5 olarak geçti. En uygun, buna uygun olan da B. Şimdilik son sorumuza geldik. Buradan EF'yi devam ettirelim şöyle. EF'yi devam ettirirsek şuradan az önce düzgün çizemediğim için geri almaya çalıştım. Başa döndü program. Burası 70 derece olur. Çünkü şurada karşı durumlu olma durumu var. Pardon, evet 70 derece olacak. Burası 50 derece. Burası 70 derece. Bir üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olduğundan B artı 70 artı 50 180 olacak. Buradan 120 olduğuna göre B eşittir 60 derece. Aslında bu soruda A'nın verilmesinin pek de bir anlamı yok.